Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Apotemi Sistemler kitabını sizlere e, tanıtacağım almak isteyenler için. İlk önce şöyle kapağını yeni müfredata uygun adımlama tekniğiyle hazırlanmış, özgün sorularla donatılmış konu özetli soru bankası. Şöyle arkasına bakalım. Burada kitap hakkında bilgi vermiş. Kitap üç bölümden oluşuyor. Hatta dört bölümde diyebiliriz. İlk önce bir konu özeti, daha sonra adım pekiştirme, daha sonra adım güçlendirme, daha sonra en son kitabın en arkasında maraton testleri var. Şöyle bir kapağı açalım. İçindekiler. Gördüğünüz gibi tüm sistemler burada. İlk önce konu özetiyle başlamış. Gördüğünüz gibi verdiği bilgiler gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Ben kitaba başlamadım fakat arkadaşlarımın önerisi üzerine aldım. Kitabı beğendiklerini söylediler. Konuyla ilgili özetleri burada vermiş. Bilmemiz gerektiği kadar. Burada pratik notlar vermiş. Daha sonra konu anlatımını şöyle geçelim. Bu, evet, burada çözümlü soruları geçiyor. Gördüğünüz gibi soru çözüm devam ediyor. Bu konuyla ilgili yaklaşık bir on iki tane, hatta yaklaşık değil tam on iki tane çözümlü soru vermiş. Daha sonra adım pekiştirme testi. Bu sorular çözümlü değil. Cevap anahtarı bulunuyor. Buradan çözüp pekiştiriyoruz. Daha sonra bu pekiştirme testlerinden ardından güçlendirme gelecek. Bir dakika. Heh, burada. Adım güçlendirme testi. Galiba burada daha kaliteli sorular var. Yani bu konuya adım güçlendirme testi bir tane koymuşlar. Herhalde yaklaşık bir iki tane tüm konularda vardır diye düşünüyorum. Bir sonraki konu devam ediyor. Aynı şekilde kitabı arkadaşlarımın önerisi üzerine aldım. Söylediğim gibi görsellerle konu anlatımları desteklenmiş. Benim de hoşuma gitmedi değil. Şöyle bir maraton testlerine geçelim. Evet, maraton testleri. Arkadaşlarımdan duyduğuma göre buralar biraz zorlayabiliyormuş. Herhalde en son tüm konuları bitirdikten sonra konuyu buradan bitirince Konu hakkında güzel bir birikime sahip oluyorsunuz. Kitap bu şekilde. Daha fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Burada cevap anahtarı var. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı, sorularınız varsa yorumlarda sormayı, belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.